Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sizin de en hayırlınız benim ve eşlerine de en hayırlı davranan benim buyurmuşlardır. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yani özellikle yani hadis kitaplarında zaten böyle bir şey yok, bahsedeceğim. Bir de mesela özellikle İslam düşmanlığı yapan oryantalistler var. Yani bunlar şarkiyatçı deniliyor. Bu adamların görevi şu: İslam iyice öğreniyorlar. Hadis, fıkıh, tefsir, KUR'AN, iyice Arapça, tüm böyle onların lehçelerini de öğreniyorlar. Maksatları İslam'ın aleyhine çabalamak. O insanların, o müsteşriklerin eserlerinde bile Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şakacıktan hanımlarına vurduğu yoktur. İşte bu da neyi gösteriyor? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize sizin en hayırlınız, eşlerinize en hayırlı olan iyi davranın buyurmak suretiyle kendisinin de en güzel örnek olduğunu beyan etmiş oluyor. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi eşlerimize, çocuklarımıza, arkadaşlarımıza, bütün Müslüman kardeşlerimize, bütün insanlığa elimizden geldiği kadar hayırlı bir şekilde davranan kullarından eylesin.